Mustafa Balbay, değişim sahibini arıyor. yirmi dört Haziran iki bin yirmi üçe iki yüz seksen gün kaldı. Toplumsal seçim takvimi başladı. Y S K'nın ilan edeceği takvim Erdoğan-Bahçeli buluşmasını bekliyor. Önümüzdeki aylarda bir gün sabah bu buluşmanın saati açıklanacak. Bir saatlik görüşmenin ardından birlikte kameraların karşısına çıkacaklar. Şöyle diyecekler: halkımız seçim istiyor. O gün muhalefetin seçime hazırız demekten başka bir cümlesi olmaz. Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığı da hukuksal tartışma konusu olur, siyasal tartışma konusu olmaz. Zira bizde seçim süreçleri hukuk, adalet, kurumlar ve kurallar diye değil, ürkeklik, erkeklik zemininde konuşulur. Erdoğan'ın üçüncü kez aday olamayacağı dile getirildiğinde verecekleri yanıt belli. Reisten korkuyorsunuz. Sonuç olarak Erdoğan'ın tartışmalı adaylığı tartışmasız bir biçimde siyasal kabul görür. Erdoğan'ın karşısında Millet İttifakı'nın adayı kim olacak? Aday belirleme gücüne en hakim kişi Kılıçdaroğlu. C H P lideri şu aşamada bu gücü elinde tutmaktan öteye geçmemeye çalışacaktır. Adayın kim olacağı tartışmasından önce Altılı Masa'da şu konunun önde olduğunu düşünüyoruz. Cumhurbaşkanlığı makamının çok kapsamlı yetkilerinin büyük bölümünü bencillik etmeden T B M M'ye devredecek aday kim olur? Bu bağlamda masadaki beş genel başkanın Kılıçdaroğlu'na güveneceğini görüyoruz. Kılıçdaroğlu aday belirleme günü geldiğinde Erdoğan'dan en az beş puan önde olduğunu düşünmezse adaylık için öne atılmaz. Aday tartışmaları doğal olarak kiminle kazanılır sorusuyla birlikte konuşuluyor. Matematiksel durum şu. Türkiye'de her yıl bir milyon iki yüz bin yeni seçmen Y S K kayıtlarına giriyor. dört yüz bin kişi de yaşamını yitiriyor. iki bin yirmi üç seçimlerinde altı milyon seçmen ilk kez oy kullanacak. iki bin yirmi üçte seçmen sayısının altmış üç milyon civarında olması öngörülüyor. Seçmenin en az yüzde yirmisinin otuz yaşın altında olduğu dikkate alınırsa genç seçmen belirleyici olacak. Bütün kamuoyu araştırmaları gösteriyor ki gençler değişim istiyor. Oran yüzde yetmişin üzerinde. yirmi yılını doldurmak üzere olan A K P iktidarının onlara bizden önce şu yoktu, bizden sonra bu geldi gibi anlatımlarla ulaşması mümkün değil. Bütün mesele değişimin temsilcisi kim olacak? Değişim ete kemiğe nasıl bürünecek? Önemli bir konu da genç seçmenin sandığa gitme oranındaki düşüklük. En çok bu kesim sandığa mesafeli. Pek çok genç iki bin yirmi üç sandık sonuçlarını bekliyorum diyor. iki bin yirmi üç seçimlerinde etkimin nasıl olacağını düşünüyorum, bunun için çaba harcıyorum demiyor. Gençleri sandığa çekmek partilerin ayrı bir gündemi olmalı. Bu aşamada en çok çalışan kişi Erdoğan. Onlarca yerde ertelenen konserlerin her biri gençlere sandığa gidin, bu zihniyeti değiştirin diyor.
Gördüğümüz o ki sadece gençlerde değil toplumda bir değişim istemi var. Bütün mesele değişimi gövdesinden tutup geleceğe taşımak. Ah sevgili Pekşen! Dün öğleden sonra çok acı bir haber aldık. İlk Silivri duruşmalarında hukukçu kimliğiyle tanıdığımız avukat Haluk Pekşen'i kaybettik. Pekşen, Silivri'de hakimlere, savcılara bu yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz diye seslenmişti. Daha sonra C H P Parti Meclisi üyesi ve Trabzon Milletvekili olarak tanıdık kendisini. Büyük bir heyecan, ödünsüz bir mücadele insanı. C H P'ye adeta aşık. Hep daha iyi bir Türkiye için mücadele eden güzel bir insandı. Son haftalarda yoğun bakımlardan çıktığı gün özel grubumuza şöyle yazmıştı. Arkadaşlar, sağlığıma kavuşuyorum. Hemşireler, biz sizi kurtardık. Şimdi siz Türkiye'yi kurtarın dedi. Yeniden buluşacağız. Yeniden buluşamadık sevgili Pekşen'le. Hayallerin bize emanet canım kardeşim. Mustafa Balbay.